Merhaba arkadaşlar, Kadirpro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün yepyeni bir Ay Yolculuk serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Hatırlayacak olursanız son bölümde dünyaya geri dönmüştük. <clears throat> Bugün ne yapacağız? Bu bölümü dünyada geçireceğiz arkadaşlar. Size bir şeyler anlatacağım ben hazır dünyadayken. Bol bol maden götüreceğiz. Ay'a bir daha geri dönmemek üzere. Taş götüreceğiz, bilmem ne götüreceğiz, fasafisa götüreceğiz. Oraya bir tesis kuracağız artık. O yüzden şöyle gelelim. Elimizdeki steel, stone. Şundan da bir tane steel mi yapsak ya? Bu arada arkadaşlar, anlatmak istediğim bazı şeyler var. Crafting table var mı bu yakında bir yerde? İn in. Şunu sökelim şuradan. Burada bir şey var mı? Var. Kömür mömür carttır cırttır pumpkin leather, bunu atalım. Carrot, bronze, jungle, iron pickaxe, bunu da atalım. Şu string bu kalsın. Şöyle yapacağız. Bir düzene sokacağım. Ay'a gidecekleri şuraya dizelim. Seeds kalsın. Steel yanımızda dursun mu? Durmasın şimdilik. Potato kalsın. Oksijen tanklarımızı bırakalım. Potatoyu alalım. Madende yeriz. Coal, coal. Tamam. <clears throat> Kusura bakmayın. Şu da kalsın. Bu da kalsın. Jungle wood, planks. Fasafiso tırıvırı, steel, material. Stone pickaxe. Şimdi bir tane tin pickaxe oluyor mu? Olmaz. Steel pickaxe yapalım o zaman biz. Şöylecik de diamond'ımız varmış. Diamond pickaxe yapalım. Ortadan içine edelim. Ha doğru, geri getirmiştik o madenleri. Ayda tuttuklarımızı. Neyse, velhasıl kelam. Şincik. Bakalım modumuz çalışıyor mu? Bu niye bozuk ya? Allah Allah. Recipe mod. Bilmem ne. Hidden, midden. Heh, oldu, tamam. Şimdi arkadaşlar size birkaç şey anlatacağım. Neden uzun zamandır video gelmiyor? Yaklaşık bir haftadır gayet can sıkıcı bir durum. Ayarları da birazcık arttıralım. Peaceful'dan easy normal olsun.
Neden video gelmiyor? Hep soruyorsunuz. Ben de hep cevap vermeye çalışıyorum. Yani yeni video nerede kaldı sorusuna. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Ops düşüyordum az kalsın. <clears throat> Pardon. Yurda taşındım arkadaşlar. Daha hani tam olarak yerleşemedim. Bir de okuldan yeni bir laptop verdiler. Vallahi orada neler var? Oo, güzel çukur. Giriyorum. Yurda taşındım dediğim gibi. Yurtta şöyle bir sıkıntımız oldu. Hem mikrofon falan götürmedim. Hani kulaklık setimi. O yüzden diğer mikrofonun, hani laptopun mikrofonu kabak gibi. Hani ilk kayıtlarımı, ilk videolarımı izleyen arkadaşlar varsa, hatırlayan arkadaşlar varsa ne demek istediğimi anlarlar. Onu belirteyim. Selamun aleyküm bu arada. O parti var ha. Allah. Gençler, Allah'ımı kitabıma çakarım. Aha. Adamsın be. Adamsın be Creeper. Skeleton mevzu mu istiyorsun? Ben aslında yoğum. Ben aslında yoğum. Dırırın. Dırırın. Come on. Seni var ya, kafanı yararım ha. Kafanı yararım. O o o o. O o o o. Abi. Eyvah. Koş Kadircan, koş. Evet, öldük, hemen öldük ya. Ne kadar şey ya. Şimdi biz ne tarafa gidiyorduk? Buradan. Burada mıydı ya? Bu değildi. Bu değildi. Heh, şurada bir yerde olması lazım. Çukur. Dediğim gibi yurda taşındık arkadaşlar. Bu arada niye öldük ya biz? Şimdi deliği bulamayacağız. Heh, bulduk. Baba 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 bekliyor orada. Allah yarattı demem girişini ulan. Ağzını yüzünü dağıttık. Ya bir git. Aa git. Aa. Selamun aleyküm birader. Sana ne oluyor? Vallahi döve döve öldürürüm hepinizi. Neyle vuruyorum adama ya? Tuğlayla niye vuruyorum ya? Kömürle vurayım. Zehirlensin. Ya bir git. Arkadaşım bir bakar mısın?
Okla vuracağım. Ya git. Abi şaka gibi ya. Allah Allah. Öl öl bitmediler ya. Bir bitmediniz ya. Bir bitmediniz. Hı. Bilmem ne ki. Küfür etmeyeceğim. Creeper, creeper. Hop, yumruğu vurduğum gibi alırım adamın beynini. Hop. Coinler siz de nasıl coinsunuz ya? Bir cover mı ya? Bir cover mı? Öyle de bir dağılmış ki eşyalar her yere. Hani ne nerede imkansız yani. Geldim hadi geldim. Hatırladın mı beni ha? Hatırladın mı? Bir tane mi vurmalık canı kalmış yani? Onu mu yapamamışız? Şincik. Karıştı gitti tabi her şey. Sağ olsun. <clears throat> Zat-ı muhterem. Çok güzel girişti bize. Ups. Paraşüt. Paraşüt. Heh, tamam. Abi bu ne saldırgan bir oyun ya. Biraz da kibar. Fair play. Fair play. Oo, orada bir şey var. Creeper'mış. Ya bunları bununla dönmek istemiyorum işte. Sıkıntı o. Abi bir rahatta durmuyorlar ki. Bitmiyorlar ki. Bir bitmediniz. <laughs> Arkasından dolaştık. Mal ettik Creeper'ı. Sesler geliyor ama. Abi git. Git. Vallahi git. Evet. Demek ki Creeper'ı mal edemiyormuşuz. O bizi mal edebiliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. İki defa takır takır öldükten sonra buralarda madende takılmaya devam ediyoruz. Bu arada burada bir yer varmış. Şu Seed'e nasıl bakıyoruz? Seed'i göremiyoruz. Niye? Rei's Minimap'ten dolayı galiba. Aynen öyle. Allah, kaybolduk. Ben iyi güzel dalıyorum böyle. Sonrası malum. Abi çok güzel madenler var ya burada. Seed'i çok sevdim. Adını da şu kayıttan sonra Rei's Minimap'i kaparım, oradan şey yaparım. Neyse, ben hep konu dağılıyor arkadaşlar. Hep hiç bizi konuşturmuyorlar. Hep Mojang, hep Mojang. Nedir bu ya? Şimdi şöyle. Selam. Hello. Hello. Hello, hello. Hello. Adamı ikiye bölerim lan baltayla. Adamı ikiye bölerler aslanım. Torçla niye kazıyoruz?
Ya bir konuşamadım hakikaten ya. Bir saniye arkadaşlar, ben şimdi konuşacağım. Hazır o sırada biraz taş kazalım. Taşı bundan niye kazıyoruz? Stone Pickaxe'de birazcık taş kazalım. Şöyle arkadaşlar, yurda taşındım dediğim gibi. Üniversiteden laptop verdiler. Eski laptopumu hani evde bırakacağım gibi gibi. Öbür üniversitenin verdiğini kullanacağım okulda. O yüzden <clears throat> hani Fraps olsun, Cart olsun, Zamazingo olsun onu aktarmaya uğraşıyorum. Oyunları falan filan. Biraz uzun sürüyor. Bir sürü dosya var çünkü. En yakın zamanda onları bitireceğim bu hafta içinde. <clears throat> Pardon, biraz hastayım. Ondan sonra her şey devam edecek kaldığı yerden. Dediğim gibi mikrofon falan da evde kalmıştı. Bu hafta alacağım onları da. Şu anda evdeyim. Alacağım. Onu da halledeceğiz en yakın zamanda yine. Ondan sonracığıma Dota bekleyen arkadaşlar var. Onlara da şey yapmayalım. Dediğim gibi ne diyordum unuttum. Dota bekleyen arkadaşlar var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onların da bölümleri gelecek. Dota'da da birkaç bölüm yükleyeceğim. Hepsini ayarlamaya çalışıyoruz. Bu arada lavlara geldik. Çok sıcak oldu burası. Bakalım lavlar gerçekten sıcak mı? Bunu nasıl test ederiz? Hemen test ediyorum şimdi. Coal. Yok, coal niye atıyoruz? Patates atalım, pişer. Evet, hakikaten sıcakmış. Orada su var. Bakayım. Uuu. Şimdi cobblestone'umuzu nasıl ineceğiz biz oraya ya? Ya niye ben böyle salak salak işler yapıyorum? Hakikaten ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Şimdi oradan bir bilmem ne çıkacak. Bir tane yapıştıracak bize. Sonra ayıkla bakalım. Yani şu an niye ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Yani niye böyle bir şey yapıyorum? Birazdan anlayacağız niye böyle bir şey yaptığımı. Kesinlikle öleceğim yani. Oh, altını da bulduk. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Çok yakında arkadaşlar. Çok hani konuşamadım pardon. Yoğun talepler üzerine Galacticraft'ı hani abi nasıl yükleyeceğiz falandı filandı soruları sürekli geliyor. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Fakat hani biraz da anlayış bekliyorum açıkçası. Örneğin geçen gün bir arkadaş Hani dedim öylesine sordum aslında Minecraft'ın. Ha, dedi ki bana Minecraft'ı nereden alabiliyoruz falan filan dedi. Sonra ben de dedim eyvah suya lava düşüyorduk. Şuraları birazcık kapayalım. Dedim işte internetten alabilirsin. Sonra bana yazdı Steam'den aldım. Hayda. Ben de dedim tabi Steam'de yok ki Minecraft. Israrla yok işte Steam'den aldım bilmem kaç dolar. Fasafiso cartçurt diyor. İşte böyle yapmayın arkadaşlar. Hani size Minecraft'ınız sahte ya da çakma çukma diye bir şey demiyoruz. Yani bu benimle ilgisi yok. Hani ben de belli bir yaşa kadar çoğu zaman torrentten oyunu indirdim. Hatta bazen yeri geldi oyun bekledik torrentte. İşte o şekilde yani. O yüzden hani korsan oyun indirdiniz diye size kızmıyorum. Tabii hani pek doğru bir davranış değil korsan oyun kullanmak da. <clears throat> Türkiye'deki hani oyun fiyatlarını herkes biliyor. O yüzden pek de bir yadırganacak bir şey yok. Üstelik şöyle de bir olay var. <clears throat> Hem bütçemiz sınırlı oluyor genelde genç yaştaki arkadaşlar için. Hem de nasıl desem oyunlarda birazcık kararsız kalıyoruz. Alsam mı almasam mı? Bütçemiz kısıtlı oluyor. Alıyoruz bir oyunu. Beklediğimiz gibi çıkmıyor. Boşuna para vermiş gibi oluyoruz. Yanlış yere vurdum çapayı. Neyse bu şekil. Oh, demiri de bulduk. Demiri de bulduktu. Dandara dara dara dararant. Dındırı dara dırı dırırıt. Cistıkı cistıkı dırırıt. Bu arada Allah sen nereden geldin? Abi bu nedir ya? Gözünü seveyim bu nedir ya? Dur havuç yiyelim, havuç daha güzel. Demir yemeye çalışan. Bu arada arkadaşlar YouTube'a yeni bir sistem geldi. Hani bu ilkokulda sınıf başkanı tarzı bir şey program. Bir program geldi. YouTube'da üyeliğiniz varsa kullanabiliyorsunuz. Yani kanalınız varsa daha çok diyeyim kullanabiliyorsunuz. Ne işe yarıyor bu? Şu işe yarıyor. Kanalda katılımı yüksek olan aboneleri, Allah bir tane daha çıkıyor. Binlik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Bu arada hazır gelmişken söyleyeyim, bir arkadaş vardı hani bana mesaj da atmıştı. Ben petrol bulamadım diye, işte bulduk. Yine bir petrol kuyusu. Gördüğün gibi siyah siyah akıyor.
Petrolü neyle alıyorduk? Extractor'la, ondan yanımızda yok. Şu patlamasın, mevzu çıkabilir. Evet. Ya bir rahat dursa zaten. Hop. Şşş, çok sessiz olmalıyız. O ok nereden geldi ya? Ne oluyor lan? Abi vurma vurma, gözünü seveyim. Abi vurma. Abi vurma ya, vurma ya. Abi vurma, fuck you ya. Fuck sana fuck ya. <clears throat> Şimdi pisledi Cafer bez getir. Pisledi Cafer bez getir. Neyse, küfür etmeden devam ediyoruz. Skeletonlarım, bir gün hamınızı bulacağım. Hamınızı vuracağım oğlum. Uf. Yarı canımız gitti ya. Abi ben nereden geldim ki? Yolu nasıl bulacağım ben? Fenerleri takip edersek doğru yola ulaşırız. İlkesinden yola çıkarak yardır. Aradığımız şey ne? Petrol. Orada çok canavar var. Her yere ağzımızı yüzümüzü vura vura gidiyoruz. Aha, yaklaştık, hissediyorum. Hatırladım burayı. Evet. Evet, bulduk. Evet. Aha da bulduk. Petrol. Aman petrol, canım petrol. Abi biz buradan bu kadar zor mu çıktık ya? Bütün zamazingolarımız burada. Bu bölümde motor olduk ya. İyi feedledik. Gel hadi gel. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Orada mevzu var galiba. Onu bir izlemek istiyorum. Selam. Hay. Heh, kal orada 2 saniye adamın. Abi. Git git. Oh. Abi şaka gibi ya. Adam vallahi harcanıyor burada. Şu tipe bak ya. Delik deşik etti ya. Baş parmağıma bile sokmuş adam ya. Allah Allah. Elmaslarımız düştü. Tabii ne yapacağız? O ayrı dava. Crafting table. Kana kan beyler, kana kan. Geliyorum. Parkurların ustasıyım. Minecraft'ın hastasıyım. Glow. Neredesin aslanım? Bir gel, bir gel. Nereden vuruyor?
Oo. Gel hadi gel. Allah, burada mevzu büyük. Abi koy şunu. Abi şaka gibi ya. Minecraft. Biz niye burada spawn olduk? Ya fuck ya, ya fuck ya. Ya küfür etmek istemiyorum. Ben buradan nasıl çıkacağım abi? Kafam buluyorum ben ne ya? <laughs> Ya tövbe tövbe. Abi şaka mı yapıyorsun hakikaten? Abi şaka gibi, vallahi şaka gibi ya. Abi kafam buluyorsun benimle. Gözünü seveyim. Sen ne yapıyorsun? Mojang ne yapıyorsun ya Mojang? Ah ben seni Mojang. Ah ben seni. Ne güzel. Çok süper bir yere spawn ettin ya bizi. Helal olsun. Vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum arkadaş. Hiçbir şey demiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada itemlerimiz ne kadar kalıyordu? İnşallah yeteri kadar. Abi bir de öyle bir yere düşmüşüz ki. Cehennem çukuru mübarek. Abi kaç blok daha? Açık alan gibi gözüküyor ama arkadaşlar bayağı derin bir yere düştük biz ya. Hadi hadi oğlum. Aha da toprağımız. Abi şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Allah, bir daha düşüyordum. Yani bu bölümde hakikaten bizi şey ettiler ya. Bilmem ne ettiler artık. İsmini bile vermek istemiyorum. O kelimeyi kullanmak istemiyorum ama aklınıza gelen o kelime doğru kelime arkadaşlar. Bizi hakikaten ona çevirdiler. Bize çok kötü şeyler ettiler. Kaç defa öldük ya? Abi kedi olsam böyle bir şey. Of ne düştüm ya, ne düştüm gene. Şuraya yastık mı koysak ya? O taraf. Allah, arkadan başladı. Hıp hızlı gidiyorum. Hıp hızlı, hıp hızlı. Koş koş. Bir saniye ya, şu difficulty bir easy alalım arkadaşlar. Karıştı gitti ortalık. Sinirlerim bozuldu burada. Sinir krizi geçireceğim. Buradan mıydı, buradan mıydı? Neredendi ya? Abi bir dur. Bir saniye ya. Bir takılmayın arkadaşlar. Bir bize bir vurmayın lütfen, rica ediyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar da yapmak zorundayım artık. Çıldırmak üzereyim burada.
Ya bir git. Petrol akma ya. Aman petrol ya. Canım petrol. Sana muhtaç değilim ha ben. Benim petrolüm çok. Abi buradan nasıl çıkacağız? Abi şaka gibi. Abi şaka gibi, eşyalarımız diğer tarafta. Yapıştır oğlum. Elinle gaz, elinle. Tırnaklarımızdan gazıya gazıya geldik biz buralara. Bakalım burada bir şey kalmış mı? Kalmamış. Şimdi easy'yi alayım tekrar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hatta ve hatta ve hatta ve hatta kaydı burada kapayacağım arkadaşlar. Göstermek istediğim şeyleri gösterdim. Aslında ben bir şey anlatıyordum. Neyse, petrol burada kaldı. Petrol burada kalsın. Hop. Bir sonraki bölüme devam edeceğiz buradan. Petrolü de bulduk tekrardan. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Son olarak şu şeyden bahsedeyim. Kusura bakmayın. Çok karıştı bugünkü video. YouTube yeni bir sistem getirdi dedim. Bu sistemde ne var? Kanal, hani ilkokulda sınıf başkanı yazar ya, kanala bilmem neye katılım, derse katılım, ona göre puan alırsınız falan filan. O tarz bir sistem gelmiş, kanalda aktif olan takipçiler diye. Hani işte yorum yazan, bilmem ne yapan, aktif olma yüzdesi, video izlemesi falan filan hepsi yazıyor ne kadar şey yaptı. Yazmıyor da oran olarak gösteriyor. Ben lan dedim <clears throat> şöyle bir ileride planım var yakın bir zamanda. Hani bu arkadaşlarla biraz daha ilgilenmeyi planlıyorum. Hani biraz daha öncelik tanımaya düşünüyorum. Hani ilkokul gibi o kadar bir ayrımcılık olmayacak da hani sonuçta bir şey sorduğunda konuşamadım. Facebook üzerinden herkese cevap veriyorum. Bu arada o konuya da gelelim. Facebook sayfasından bana mesajlarınızı ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle en geç 1-2 gün içinde cevaplıyorum. Yani Facebook'a girdiğim zaman cevaplıyorum. Direkt çıkıyor çünkü sağ tarafta. Ya da normal profilimi takip edebilirsiniz. Oradan da mesajlarınızı, soru ve görüşlerinizi gönderebilirsiniz. YouTube üzerinden göndermenizi pek tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla şeyler geliyor. Başka kanallarla da konuşuyorum. Çeşitli projeler üzerine. Özellikle yabancı kanallarla. O yüzden orada pek karambole gidiyor gibi oluyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Facebook'tan çok daha rahat iletişim kurabilirsiniz. Hay ben senin Creeper. Hadi. Aha. Neyse bu şekil. Şuraya da bir patates atsak bakalım. Patates. Patatesimiz yok. Patates. Patates.
Nereye gitti ya? Abi, abi vurmayın ya. Vurmayın abi. Gözünüzü seven vurmayın ya. Git ya bir git. Küstüm vallahi oynamıyorum. Al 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 al. Hadi gel al al al. Al. Artist soyunuzu tüketirim sizin. Hoş tükenmiyorsunuz ama spawn olduğunuz için. Neyse velhasıl kelam bu bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Burada açlıktan öleceğiz. Yukarı çıkmazsak neyse ben yavaştan yukarı doğru çıkıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi serilerimiz çok yakın zamanda tekrar eski haline kavuşacak. Kadirpro Channel'daydınız. Karşınızda Kadircan vardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.